Vereceğiz.
Sağ.
Kahramanmaraş büyük deprem. Enkazın altında beş kişiyiz.
Ahmet'e göster. Ahmet'e göster Ahmet'e.
Bilal'den hiç haber yok.
Ahmet'e göster.
Görüyor musun Ahmet kendini?
Hmm, ben ben tamamım.
Kafamı da çevir.
Sen?
Ben gördüm kendimi, tamam.
Tamam böyle bir gün.
Bilal görüyor mu kendini? Ahmet, Adil.
Gördüm canım.
Bilal'ım kurban olduğum şurada sesi soluğu çık.
Şuraya, şuraya ver de onu da çekeyim ver. Ver
Çekme onu
Oo
bana ver.
Çekme
onu ya.
yavrum.
çekme çekme çek.
Ya şunu.
Fatma.
Hakkınızı helal edin. Bir sürü insanın bende hakkı var. Bu telefonu bulursanız yaşayayım biri.
Bu telefon bulunursa herkes hakkını bize helal etsin.
Müze durağı karşısında yaşıyorduk Kahramanmaraş'ta, merkezde. Yeni taşınmıştık. Yarım kış yaşayabildik. Oğlum Bilal'imi kaybettim orada. Biz enkazdan dört kişi sağ kurtulduk. İki oğlumla eşim ben.